Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte ee, yanmalan arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Minecraft'ın dokuzuncu bölümü, onuncu bölümünü oynayacağız sizlerle birlikte.
Egemen'i dayayacağız. Evet, hiç bilmedim.
Tabii şu sapıklık yapmazsa, yoksa atacağım.
Evet, çünkü ben de bütün envanter sorunum oldu pickaxe. Abi
La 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 la.
pişti mi la?
Gel buraya. Gel buraya. Hayvan.
Sapıklık yapıyorsun oğlum buradan. Hayvanlaştı bu iyice.
Hayvanlık yapmak yasaktır.
Hadi gidelim. La bir ver de bir tane ayrı pickaxe yapayım.
Uuu, on altı. Nah.
La bir tane.
Ya oğlum bununla en şey yapmayı başlayacağız. Bununla en şey yapacağız.
Lan kaç tane kaldı?
Bir. Yerimiş.
Ya abi bir tane yapayım ya. Hiç yok. Baksana iki tane var. Bir tane yapayım.
Oha gari, sende ne, ne kadar var?
Bunlar çabuk bitiyor abi.
Çabuk bitiyorsa bitsin. Bir sürü var sonuçta.
Ben sana gel stick atayım. Yap.
Öf Ahmet, hep dayak istiyorsun.
Yap bana bir tane.
Kendisine resmen on on beş tane şey var.
Bakayım sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bir de sayıyor ya.
sekiz tane var lan.
Çekil lan. sekiz tane gold var. Gold neydi lan? Gold neydi?
Golden pickaxe.
Al.
Şerefsiz.
<laughs> Ne yapabilirim?
Lan ya. Abi ver ya.
Ne yapabilirim? Al. <laughs> Al.
Ya ver artık. Ya.
Al. Al hadi.
Gel ver.
Hayvan aldı.
Hadi gidelim.
Biraz balık tutacağım.
Ya sen git. Bana da ben madene iniyorum.
Git madene, ben daha madenden yeni geldim. Canım sıkıldı maden.
Ya bir tutalım ya. Ay tutalım.
<laughs> Bak kendin de ediyorsun artık. Yürü git lan.
Hayattan bezdim, yemin ederim hayattan bezdim ya.
<laughs>
Resim geldi.
Git ha.
Abi maden
Ne bileyim ben.
Maden nerede lan?
Ne bileyim ben.
Ya bana madenin yolunu göster.
Git dümdüz bulursun. Öbür, öbür şey. Buradan dümdüz gideceksin öbür yandan.
Oradan dümdüz gideceğim, öbür yandan ne?
Buradan ee, dümdüz gideceksin.
Tamam uçayım beni. Süpermen! Ne lan?
Oraya gideceksin, arka taraftakine gitsene salak.
Burada bir tek delik var.
Arka taraftakine gitsene kaldı. O kadar uzak gideceğine.
Ne delik açtı söylemedim mal.
Gel gel geri, ben de geleceğim. Şunu tutayım mı? Bir gelirse. La bir gelmedi gittin ha. Ana ne zaman geldi lan? Ödüm patladı.
Hadi gelsene.
Senin gelmeni bekliyorum.
Geldim ben hadi.
Tamam gel hadi.
Hadi geldim ben.
Ben seni göremiyorum.
Evet, gözünün içine mi gireyim ha?
Oha. <laughs> Çekil balığı göre.
Gözün...
Çekil. Balık. Dur bir tane tut.
Balık!
<laughs> Ne yapıyoruz? Ya balığımı kaçırdın.
Dur kanki bu balığı döveyim de gelsin sana. Oyunum dondu.
Oh canıma ne değmiş.
Google'a girmişim.
Oh yakaladım. Ha, iki tane oluyor.
Google'a çıkan
Sen bana vurmuş muydun?
oyun.
Çıktı gitti. Hıyar ya, bildiğiniz hıyar ya.
La üç dakika olmuş.
Ahmet hıyarı çok mu seviyorsun?
He. Sulu sulu. <laughs> Bak kaç kalbim kalmış kaç.
Ha?
Şerefsiz ya.
Oğlum küfür etme diyoruz.
Evet tamam.
Dayak istiyorsun valla.
Özür dilerim abi. Özür dilerim. Özür dilerim.
Lan.
Sen kime vurun?
Ahmet.
Imkansız bana.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ha bir tane ayrı.
Bundan tuttum. Doğru diyorum. Oğlum o, sen yokken olta atıyordum. Bu geldi. İp çıktı bir tane. Bir tane <laughs> C D çıktı.
Nasıl tuttun lan onu?
Bilmiyorum, oltaya attım bu geldi. Ben de dona kaldım.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Anam chest taştı. Toprak geldi.
Abi, abi o nasıl oldu lan?
Ne bileyim ya. Bana niye soruyorsun? Şunu da bırakayım ben. Sus lan. Dayak istiyorsun valla.
Balık yerine kitap gelmiş.
İp de geldi. Gerçek hayatta sanki bot bile çıkıyor gerçek hayatta.
Onu biliyorum da.
Ben bot çıkmıştı, botu denize attım.
Onu biliyorum o kadar.
Deri bot hem de.
Minecraft'ta mı?
Aynen. Kazık atıyorlar ya. Ha bulduk maden. Ha, şuraya düş. Aa!
Aa!
Bu ne? Hayvan gibi vardın resmen.
<laughs> Oha bu ne? O çıkış buldum bir tane. Oha. Bu Golden Pickaxe anında kazıyorlar.
Geliyor musun sen?
Ben bilmiyorum, ben dolayıcıyım.
Anam.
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 Küfür etme lan.
Salak anam dedik.
Anan gerisi?
Yok.
He yok. Biliyoruz.
Ahmet.
Ne var?
Sen bir malsın.
Sen de gerizekalı, sen gerizekalı.
Ben adamım.
Ben neyim?
Ora. Dattara, sakın üzerime düşün deme.
Ananı
Hayır, yolumu kapattı. Ne kadar hıyar bir ailesiniz. Ha, sıkıştı burada, oldu mu?
peki ne?
Ha, ha.
Lan!
<laughs> Git.
Lan ya.
Çıktın mı?
Çıkamadım.
Oha kaz kaz bitmiyor.
Çok az bir şey kaldı kanki.
Allah'ım. Ey
Abi Golden Pickaxe çok çabuk bitiyor.
Aa!
Lan su geldi.
Sen de düştün, oldu şimdi. Oha gare. Oha. <laughs> Sen de mi geldin?
Bu ne lan?
Hayvan gibi şey yapıyorlar ya.
Çok komik.
Lan. Anam telefon düştü.
Kırdın kırdın. Bak kanki saniye, bak kanki saniyesinden kazıyor.
Ya kırdım ya.
Kırdım. Ha kırdım kırdım.
Ne sahnesiyle kazıyor?
Golden Pickaxe.
Neyi?
Taşı. Her şeyi.
Lan içime gir içime.
Bak girdim kanki. Dur. Beynine bakacağım. Kanki beyninde sıfır hücre var.
<laughs>
Lan beyninde hiç hücre yok ya benim bu huysun. Atay. Aa, bu ne? Aa ayrı. Haber ayrı.
Haber aynı diyor. O lav var.
Lan! Lan! Ege. Komple ayrımları kazdım. Gelmedi ayrımlar bana.
Aa ben nereye düştüm? Tamam da lav nerede burada acaba?
Bilmiyorum ki ben.
Yuh, taşın üzerine mantar çıkmış. Böyle bir şey olamaz. Dur şunu kırayım da bir düşsün.
Hayatta Ege ben hayattan mezunum ben.
Lan düşmedi. Ne oluyor oğlum? Bir iş he. Sen koyuyor musun? Nereden geliyor bu iş? Anam.
Buzlattım kanki. Ben Herobrine yaptı zannettim.
Ne?
Işık var.
Hı.
O demir. Demir kanki.
Aa, bana geldi sağ. Oo, Restan.
E soma. Bana
Ne diyorsun lan?
Bana ver, benim X P'm yok diyor. Bir azıcık benim İngiliz ya Türkçemi kullan azıcık. Azıcık benim Türkçemi öğreneyim. Her şeyi anlayayım. Beş tanecik. <gasps> Dı dı dı.
<laughs> İyi diyor, uçuyor ya.
<laughs>
Lan. <laughs>
Lan bu ne? Ne git lan? Dı dı dı.
Na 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 na.
Dı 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 dı.
Ne yapıyorsun anam? Gülme lan gülme.
Ya kanki.
Sen beni nereye götürüyorsun ya? Salak. Düştü.
Aynı yerden dolaşıyor. Bu ne?
Anam. Bir de vuruyor ya.
Hemen
Abi bunlar giderek bizi inadımıza böyle şeyler yapıyorlar ya. Ya sülemiyorlar bir de ya.
Bu moza, moza gibi bak.
Bunu valla.
Güzel. Lavaya tekliyorum beni.
Vur bana.
Vuramıyorum.
Salak. Vurma sakın. Uuu gold. Desem yalan olacak.
Dur kanki vurayım sana.
Vurma.
Burada gold var lan. Gold gold. Gold herkes.
Sen gold al en iyisi.
Gold herkese eder.
Ya gerçek hayatta altın bulamıyoruz. Oyunda altın buluyoruz. Böyle saçmalık olamaz.
Oyunda Diablo. Bak gerçek hayatta nasıl bulunur? Biz de oyun iki yaşındayız.
Lan gireceksin lava giriyorsun lan.
Ay ay ben.
Demedim mi ben? Lava
Kaç kaç kaç. Su anne. Abi, abi önümü göremiyorum. Bir daha lava gireyim.
<laughs> Lava gireceksin demedim mi ben? Oğlum manyaklık yapma demedim mi ben? Ah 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 buraya kadar uçtu.
Su yok. Yanıyor bana.
Vay yanıyor bura.
Lan sıkıştım. Ege yanıyorum. Oh sonunda vurdum. Ege.
Sakın geçim deme. Ha geç. Bir şey var mı orada?
Ben korktum biraz gold vardı aldım. Yanar kendim önüme.
<laughs>
Oğlum burada su varmış. Bana neden söylemedin? Ben iki tane konuşup durdum. Çekil çekil.
Oha yanı kırıyor. Oha alttaki katman kayası mı?
Hani?
Altımızdaki. Ah gold.
Hangisi lan?
Al altımızda gold var.
Evet, evet.
Goldçu abi. Sakın inme.
Ben. Bakalım.
Anam ben indim be. Lav olsaymış kesin.
Allahu Ekber. Bak geçtim ben.
O lav var.
O lapis var. Bu, bu lapisler hangi gerizekalı almadı acaba?
Ya gene mi bu yer? Hava düşüyor. Oha ya karşıya nasıl geçtin ya?
<laughs>
Ben geliyordum oraya. Bu hayvan olasıca beni hayvanlığa yaptı. Ben gidiyorum arkadaş.
Nereye?
Beni terk etti.
Adamın benim adına. Adam oluyor. Allah'ın adamıyız.
Çıktı gerizekalı.
Sağ attın.
Attım mı?
Evet.
Ben nasıl atıyorum?
Ne oldu lan?
Ya yanına gelecektim ne güzel.
Ege ne oldu lan?
Ne oldu?
Sana giremiyorum.
Yok kayacaktım bir de.
Motherfucker sana giremiyorum. Şuna bak. Al gözüne girsin. Bir bak bir bak bir bak.
Ya. Tamam.
Ben video çekeceğim, adamın hesabını boz.
Ben çekiyorum ki.
Hadi bitir, on iki dakika olmuş.
Senin gittiğin yeri arıyorum. Çabalı. Ne oldu lan? Çocuk manyaklaştı ya. Ben de içine cin girdi zannettim. Oğlum
Arada sırada çıldırıyorum ben.
Öz, özür arkadaşlar, maymun moduna geçtiniz. <laughs> Ay salak lan bu çocuk. Bu kaç?
Üç o.
Aferin. <laughs> Tutma lan ışık. Hıyar. <laughs> Ya. Ya hıyarlık yapma. Hıyar hıyarı seviyor.
Topu çekermiş. Sen de bir top olduğun için topu çekmişiz.
Vallahi bu çocuk salak ya.
Oha!
<laughs> Ne oldu?
Çüş!
Ne oldu?
Oha ne yapmış?
Ne yapmış?
Yuh!
Salalalala. Ahmedi. Ahmet Mehmet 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 Mehmet.
Abi!
Za. Kim yanmış? Za. Anam, anam su geliyor üzerime. Bu ne lan? Ya sen nesin? Sen ne işe yarıyorsun? Ya bu madenden sıkıldım ya. Hep aynı maden, hep aynı maden. Acaba buraya mı gitsem? Burada ne var bir bakalım. Ya yarasalar, siz benim altıma girip ne yapıyorsunuz? Ödümü patlattı.
Abi Egemen gidiyor.
Ahmet ödüme baksana, patlamış mı? Yaşıyor. Aa!
La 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 la.
La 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 la.
La la la.
Stanley. Stand.
Sende de kaldı.
Stanley. Varaka bin Nefel. Bundan sonra Ahmet senin adın Varaka.
<laughs>
Varaka çok gibi bir her şey.
Aynı benim, aynı benim gibi de. Bir göz sigara alayım abi. Tag life yapmayayım çünkü.
Git al.
Evet.
Tak life at.
Sigara olsa.
Dünyalar Ahmet'in. Ahmet sigara içiyor söylemiş olayım.
Ya he!
Şaka şaka. <laughs> Sola la la la. İstendi. Ahmet Mehmet Mehmet Mehmet.
Ya ben buraya daha demin gelmemiş miydim? Çok çalam. Aynı yere üç kere geliyorum. Iıı! Beni... Yürü git. Pis orasıca. Beni hep aynı yere götürüyorsun. Öcümü şeyden çıkarıyorum ben. Ahmet'ten. Oha on altı dakika olmuş. Çok olmuş lan. Oha lapis gibi gözüküyor. Aa, su beni benim canımı bozdun, gel buraya.
Salalala. Standy.
Mada Ahmet Mehmet Mehmet. Oha oha kaç tane var? Ya niye uğursuz sayılar hep bitiyor? Şuna bak Ahmet. Ahmet ya. Hele şükür gitti. Oha otuz üç tane şey var.
Ne var?
Ben eve gidiyorum.
İyi, çok hoş.
I P adresini versene be.
He?
I P adresini.
Altmış iki yüz elli dört.
Bir dakika gelir biraz.
Abi sen videoda sen verme.
Arkadaşlar ben en iyisi burada bitireyim. Çok uzun bir dakika olmuş.
Kaç dakika olmuş?
Bugünlük videomuzdan bu kadardır.
Kaç dakika olmuş lan?
Aha.
Kaç dakika olmuş?
Bir on sekiz dakika. Bugünlük videomuzdan bu kadardır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Ee...
Tatteret.